Elimizde sinüs gerilim kaynağı olmadığı için biz de üçgensel gerilim kaynağı kullanacağız. Bu devre grafiğin altındaki dalgaları grafiğin üstüne çıkarmamızı sağlayacak. Ve bunu yaparken devremizde bir tane referans noktası kullanacağız. 2 voltluk buradan gelecek. Bir de üçgen gerilim kaynağını kullanacağız. Bunların ikisini de Arduino'dan alacağız. Bunu almak için de promptları kullanabiliriz. Prompt kullanacağımız için şimdi prompt'un GND'sini bağlıyorum. Ve 5 voltu da bağlıyorum. Ardından direncimi bağlıyorum. Prompt'un artı noktasına bağlıyorum direnci. Şu şekilde. Tabii ki bu direnç bizim Arduino'dan aldığımız noktayla promptumuzun arasında oluyor. Arduino'dan da D5 noktasını alacağım. Direnç direkt olarak oraya yetişemeyeceği için jumper kullanıyorum. Ardından kondansatörümü bağlıyorum. Kondansatörümün artı ucunu promp'un artısına 3 numaraya bağlıyorum. Eksi ucunu da breadboard'un eksi ucuna bağlıyorum. Ardından geri beslemeyi takıyorum. Geri beslemenin bir ucu eksiye, bir ucu da promp'un çıkış noktasına. Şimdi 2 volt için oluşturduğumuz kısım bu kadar ve bir tek buna bir de çıkış ekliyorum. Bu 2 voltun devremizdeki diğer nokta diyotların olduğu kısma geçebilmesi için, oraya taşınması için prompt'tan. Ardından üçgensel gerilim için de prompt'ta aynı işlemi yapıyorum. Üçgensel gerilimi D3'ten alacağım. Onun için de önce bir direnci takıyorum. Aynı şekilde artı bacağı takıyorum direnci. Ve D3'ten alıyorum.
Şimdi bir de kondansatör ekleyeceğim. Aynı şekilde yine artı ucunu artıya, eksi ucunu da breadboard'un eksisine bağlıyorum. Ardından bunun içinde bir geri besleme yapıyorum. 3 numaralı bacak eksi ve buradaki numaralı bacak, yani 6 ve 7 numaralar aslında. Biri eksi, diğeri de çıkış. Bunları yaptıktan sonra da bir tane üçgensel gerilim kaynağı için çıkış alıyorum. Şimdi diyotlarımı anot ve katot uçlarına, artı eksi uçlarına göre yerleştireceğim. Ardından diğerini şöyle şu şekilde yapıyorum. Hatta şöyle daha iyi olur. Çünkü direnç bağlayacağız. Direnci buraya bağlarsak şunu şuraya takalım. Ve son diyotumuzu da bağlayalım. Şimdi direncimizi de bağlıyoruz. Direncin arasında kaldığı uçlardan bir tanesi A0'a gidecek, diğerini de eksiye bağlayacağız. Diğer iki uç ise zaten 2 voltluk gerilimi ve üçgen gerilimi verebilmemiz için onları bağlayacağız onlara da. Ardından 3 voltu vereceğim. Pardon, 2 voltu vereceğim. Şimdi şurada bir yanlışlık var. Ben şöyle düzelteyim.
Evet, ardından şimdi 2 voltluktan gelen kablomuzu buraya bağlıyorum. Diyotlarımın bu ucuna. Buraya B noktası demiştim, harflendirmiştim. Bu A noktası olanı da, yani üçgensel gerilim kaynağını da buraya bağlıyorum. Ardından bu noktadan eksiye bağlıyorum. Ve en son olarak da A0'a kablo çekiyorum. Ve tamamlanmış oluyor devre kısmı. Devremizi tamamladıktan sonra şimdi buraya 5 numara, hani pin 5, bunu 2 voltluk gerilimi almak için kullanmıştık. Bunu da üçgensel gerilimi almak için kullanmıştık. Burada delay değerlerini 50 verdim çünkü çok hızlı akış gösteriyordu grafik. Hani değerlerin kaçla kaç arasında olduğunu anlayabilmek için. Şimdi şuradan grafiğin dalgaların değerlerine bakacağız. Ve minimum 0'a maksimum da 1023 değerleri arasında değişiyor.